Pek çok ağır hastalığın devası ve şifası olan civanperçemi aynı zamanda kadınlar için muhteşem bir, vazgeçilmez bir yardımcıdır. Rahip Kinep diyor ki eğer kadınlar civan perçemini tanısalardı ve arada sırada kullansalardı şu anda çektikleri hastalıkların çoğunu çekmezlerdi diyor. Yapılan bilimsel araştırmalar gösteriyor ki civan perçemi içeriğinde bulunan östrojenik etkilere sahip fitokimyasallar sayesinde özellikle genç kızlarımızdaki adet düzensizliği meselesi, hemen hemen çok genç kızlarımızda bu şikayetleri alıyoruz ve duyuyoruz. Ve yaşlı annelerimizde, ablalarımızda da menopoz şikayetleri öncesinde ve sonrasındaki ağrılarla ilgili eğer civan perçemini kullansalardı bu ağrıların, bu sızıların, bu şikayetlerin çoğunu çekmemiş olacaklardı. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu da çok önemli bir hadise. Bir gün ben sağlık seminerinde yine böyle adet düzensizliğinden bahsediyorum. Bir kızımız dedi ki hocam bende bu şikayet var. Ve nasıl, nasıl yapacağız dedi. Ben ona gösterdim. Bu kaynamış, kaynatılmış daha doğrusu bir bardak su. Su kaynadıktan sonra altını kapatıyor, bardağa koyuyorsunuz ve içine şu kadar, şu kadar bir tane civan perçemi bir dal koyuyorsunuz. İçinde beş dakika bekletiyorsunuz, fazla değil. beş dakika beklettikten sonra çıkartıyorsunuz. Bağışlayın, şöyle çıkartıyorsunuz. Bunu çıkart, tabii ben elimle aldım ama özür dilerim. Kaşıkla alacaksınız bunu. Çıkarttıktan sonra bunu günde bir bardak içtiğinizde göreceksiniz ki adet düzensizliğinize ait şikayetler azalacak ve aynı zamanda menopozdan dolayı olan ağrıların inşallah kesildiğine şahit olacaksınız. Rabbim inşallah hepinize sağlıklı, şifalı günler versin, güzel günler versin. Hayırlı günler diliyorum.